YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalına abone olun veya benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Özlem, hasret daldırıyor. Bunu da gurbetçilere yazmışım. Bakayım nasıl yazmışım. Sen bakarsan uzaktayım. Düşünürsen aklındayım. His edersen kalbindeyim. Özlem, hasret daldırıyor. Arıyorsan tenindeyim. Özleyen de seninleyim. Seversen hayalindeyim. Özlem, hasret daldırıyor. Gökçeoğlu yazıyorsun. Gönül sevda arıyorsun. Aşk diyarında yanıyorsun. Özlem hasret daldırıyor. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bunu gurbetçiler için yazdım. Yorumda bekliyorum.